Hepinize selam queenlerim. Bugün sizlerle beraber hiçbir Toca Boca çeken YouTuber'lardan hiçbiri bu videoyu çekmedi. Bugün Toca Boca'da yeni böyle doğum günü güncellemesi geldi. Ve hemen nasıl olduğunu söyleyeyim. Alışveriş yerine gidiyorsunuz. Orada böyle e, ev tasarlama şeyi var. Ev tasarlama yeni paket gelmiş. Ona basıyorsunuz. Orada güncelle diyor. Güncelliyorsunuz ve e, doğum gününe özel bir şeyler geliyor. Hem de bu aldığım köpekler, çantalar falan yoktu. Onlar da geldi. Onlar zaten ücretsiz hediye geldi. Ama ben görmüyordum. Yoktu hatta. Hiç YouTuber çekmedi. Bugün Toca Boca'nın doğum gününü çekiyorum. Benim doğum günü falan da değil. Toca Boca'nın doğum günü. O zaman başlayalım. Ben buraya keki hazırladım. Ve tüm arkadaşlarımı çağıracağım. King falan herkesi çağıracağım. Şimdi onları bekleyeceğiz. Hadi bekleyelim. Şimdi yavaş yavaş gelmeye başlayacaklar. <laughs> Merhaba, merhaba Queen'cim. Merhaba abla, merhaba. Merhaba, bunlar sığmayacak galiba, biraz daha geç. Evet Queen'lerim, şimdi biraz böyle getirdik. Nicholas, Prudence, hadi. Oynayacağım. Biz şöyle geçelim. King, sen çocukları şöyle oturttur şuraya. Baba şey, e, biz e, e, e. Ya babacığım, şimdi sırası. Evet, tamamdır. Şimdi diğerleri geliyor. Metro geldi galiba. Hi canlar, merhaba. Ay, ver hediyemi ver. O kadar uğraştım bu hediyelere. Aman Allah'ım, çok tatlışlar. Beni bekle kız, neredesin? Aman Allah'ım. E, bugün çok bakın. <laughs> Can gibi. Bunu kim çağırdı ya? Gerizekalı mı bu? Orada Mili, senin saçların olmuş. Ya bunlar bana kışkırtma yaptılar. Bir de çekeceklermiş. Ya oraya. Ay. Ya Vanilya. Ya efendim, gel uyu sen de koçum ya. Artık pastayı keselim. Sağ çantalar için koyabilirsin. Ay kız, tırnaklarım nasıl? Ay bu nasıl bir görgüsüzlük, ben gidiyorum. Dur metro, gitme, beni bekle. Queenlerim, gerçekten böyle olacağına emin değildim. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Toca Boca. Happy birthday to you.
Ay, bu pastayı kim yiyecek? Ben yiyeceğim. Happy birthday to Vanilla. Ne? Benim bugün doğum günüm değil. Ben gidip uyuyacağım. Happy birthday to Toca Boca. Happy birthday to you. Evet queenlerim, bu videoyu hiç çekmediler. Ben Toca Boca'nın doğum günü olduğu için ona çektim. Ve Toca Boca'nın bana böyle bir hediye yollamasını istiyorum daha doğrusu. O zaman başlayalım. Şimdi ne yapacağız? Sohbet mi edeceğiz? Anne ya, bizim çişimiz geldi. Biz tuvalete gel. Anne, ben önce gideceğim. Ya hadi çabuk. Dur. Hadi. Sıçsana be. Bir dakika queenlerim. Şu tuvaleti şuraya alalım. Tamam, sıçtım, otur şuraya. Geldik. He, öyle bir şey olmuştu. Hı hı. Hı. Artık biz yavaş yavaş dağılalım. Gel kanka. Görüşürüz. Görüşürüz. King, biz de gidelim o zaman. Tamam. Hadi gidelim. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet queenlerim, ben bunu şöyle bir video yapmak istedim. Hem Toca Boca'nın doğum gününü kutlayalım hem de bizim evimizin turunu yapalım dedim. Ve evimizin turunu yapacağız şimdi sizlerle. Aynı şekilde, ama şunları çöpe atalım şöyle. Şu sandalyeler. Evet queenlerim, başlayalım. Önce burada bir tuvalet var. Burada buraya çeşme koymak istemedim. Güzel olmaz dedim. Buraya bir çeşme koydum. Böyle romantik. Duşun önünde bir çeşme. Çok güzel, hatta böyle e, şeyler de var. Deterjan var burada. Burada mumlar ve maske var. Ben bir şey yıkayınca burada böyle çok güzel bir tane böyle süpürge var. Gerçekten çok tatlı. Burada tuvalet var. Ay! Burayı da buradan da oynatmışlar bunları gerçekten. Burada da tuvaletimiz var. Burada Vanilla'nın tuvaleti var.
Burada bakım şeyi var. Mesela bu kahverengi bornoz. Yanında da kahverengi maske var. Yani her şeyin rengi ama beyazın maskesi yok tabii ki de. Ee, burada bez var. Çünkü benim abimin çocuklarına korumak için böyle emzikte şey de var. Ben bir e, bakıcı, bebek bakıcısı oldum videosu çekmek istiyorum. Buraya getirsin böyle yapacağım. O yüzden bunu aldım. Bir de King şeyi için. Burada da benim elektrikli diş fırçalarım vardı. Neredeler? Nerede? Burada da yine çocuk şampuanı ve benim de kullanabileceğim bir şampuan. Bu da böyle fön makinesi, saç makinesi de diyebiliriz. E, detaylı detaylı gösteriyorum. Lütfen şey etmeyin yani. Burada diş fırçalısıyla diş macunu. Bunu ben, bu lambayı çok beğendim Queenlerim. Gerçekten çok güzel bir lamba böyle. Bu aşağı inik büyük bir lamba. Bu da böyle küçük bir lamba. Kapatalım çünkü çok aydınlık oluyor. Ben bunu gece açmayı tavsiye ediyorum. Burada benim yatak odam var. Hiç kimse yatmadığı için Vanilya'nın da yatağı var. Orada Vanilya'nın da arkadaşları bugün geldi. Gerçekten çok tatlı. Oraya vermiyor. Burada benim yatağım var. Şöyle yeşil. Yeni geldi Toca Boca'ya. Gerçekten bir şey olmuyormuş. Ee, benim eski Toca Boca'mda. Sadece bu eski eşyalar yerine yeni eşyalar geliyormuş. Bir de güncelleme olarak şu gelen yeni gelen eşyalar geliyormuş. Böyle gördüğünüz gibi yatağı ve tuvaleti istiyorum. Yatakta böyle yeni bir şey gelmişti. Şu yataktan bir de bundan ve bundan gelmişti. Bunlar orada yoktu. Güncelleyince geliyor. Bir de yeni eşyalar geliyormuş. Ama ben onu yine güncellensem yapacağım bunu. İndirirsem hileliyi. Bir de şöyle bir tuvalet geldi. Onu da söyleyeyim. Bağırıyorum şu an çünkü sesim çıkmıyor. Bir de şöyle bir tuvalet. Yaşlılar için. Devam edelim queenlerim. Burada böyle bir tane kümedine var. Burada böyle kaka desenli bir lamba var. Burada ben üşüyünce bunu böyle takıyorum. Çok tatlı. Burada benim okul tulumum var. Biliyorsun ki üniversiteye gidiyorum ve yirmi dört saat şeyimi de çektim zaten okulda. Bilmiyorum çektim mi? Çektim işte. Burada benim cüzdanım var. Buna yakışan bir de defter var. Bir de bunlardan var. Bunlar var. Bir de queenlerim. Bu böyle şeyin çantası da var. Bunu ben hediyemden aldım. Güncelledim. Doğum günü şeyini güncelledim. Ve geldi. Güncellenmem önce de lazımdı. Geldiler. Çok tatlılar. Çanta da çok tatlı gerçekten. Gerçekten çanta da çok tatlı. Bu çanta zaten vardı defteriyle. Şu güneşli defter çok güzel. Benim adıma göre de zaten.
Lütfen bana benzeyen bir karakter yapın kullerim. Ay Toca Boca'm. Böyle saçı açık, kahverengi saçlı böyle bir karakter yapın. O da şeyde olsun, böyle bir mağazada olsun. Yeni mağazada koyun onu. Çok güzel olsun Toca Boca'm lütfen. O benim karakterim olsun. Bir de gözden kaybolmasınlar karakterler. Hem de benim karakterim en çok. Bu da bu e, çantanın. Çok tatlılar dediğim gibi. Bunu ben istediğim zaman alabildim. Zaten bu patili çanta eskiden vardı. Bir de şu çantayı ben ücretsiz hediye de aldım. Yani kendisi gelmedi. Şu defterleri buraya koyalım. Nereye indi bu da ya? Evet, burada da yine bu bilgisayar var. Bu da şu çantayla çıktı. Sonraki ücretsiz hediyede. Şu bakın, şu çantayla çok güzel takım oldular. Bir de defteri. Ay çok tatlı. Bakın gördüğünüz gibi bu da şu cüzdanla, şu defterle, bir de şu çantayla e, takım oldular. Çok tatlı. Aynı da böyle aynı yüz ifadeleri var. Bunu da kapatalım. Evet, bu cüzdanı da buraya koyalım. Bu da şeyin yine şu takımın, şu çantanın takımı. Ben bunu çöpe atmıştım, geri geliyor hediye yerine. Gerçekten üzülmeyin. Burada benim kameralarım var. Böyle telefonum, kameralarım falan var. Orada özür diliyorum yani benim kanalım aynı King'in kanalı da sayılır bilmiyorum. Onu konuşmaya burada slime yapma var. Da bir ile göstereyim mi? Aa, bok oldu gördüğün gibi. Ay bok deniliyor. Evet. Burada benim çalışma masam var. Burada raflar var. Niye raflar koydum her yerde diyorsunuz. Çünkü benim eşyalarım çok ve raflara koymam lazım. Burada bir raf var. Burada sulukla böyle şey var. Geçelim. Burası böyle Amerikan mutfağıyla Amerikan salonu diyebilirsiniz. Çünkü birleşikler. Arkada böyle bir mutfak var. Ben üstte bunu koydum çünkü mutfak eşyalarım çok var. Bu da yine ücretsiz hediyede. Gördüğünüz gibi böyle ama ben bunu çok beğenmedim. Evimin modelini de. Aynı modeli de şuradaki tuvalet modelinde aynı lambada, e, tuvaletteki lambanın modelinin aynısını salonda da ve mutfakta da kullandım. Zaten mutfakta salon aynı birleşik olduğu için. Burada da benim vanilyamın ve arkadaşlarım e, vanilyamın böyle şeyi var, yatağı. Üstte de böyle eşyaları var. Burada da böyle mama masası var. Hem istediği şeyleri de koyabilir. Gözlüğümü koymuş buraya ya. Takayım mı? Çok güzel oldu. Devam edeyim bu gözlükle. Ay çok kötü oldum. Koyalım. Ne izliyorsunuz? Vanilyam uyurken de uyuyun.
Evet, burada benim e, şeyimin buzdolabı var. Bunun setini yapmaya karar verdim. Bu bisküvinin başka seti de var. Arkaya gitti. İnanılmaz. Burada şey varmış. O yüzden. Queenlerim burada havalı olsun diye böyle dikkat, böyle sulu diyorum. Burada benim e, şu sulardan içmediğim için şöyle bir sularım var. Üç tane kalmış. Diğerlerinin hepsini içtim galiba. Bu da benim en iyi favori sütüm ya. Favori sütüm diyebilirim de. Diğer sütler de var. Onları market alışverişinde alacağız. Market alışverişine gideriz sizlerle. Bir bardak alalım mesela. Şöyle. İçine hemen şu kahveden koyalım. Üstüne süt koyalım. İstediğiniz şekilli süt de koyabiliriz ama artık çikolatalı süt olmaz. Çünkü kahveyle çikolatalı süt birlikte olunca hepsi siyah olur. Ben bunu içeyim şöyle. Tamam, burada böyle bir dolap var. Burada benim mamalarım var. Benim değil, e, şeyin, vanilyanın. Bunları kaldırmıştım çünkü doğum günü yapıyorduk Toca Boca'mın. Toca Boca'm, iyi ki doğdun. İyi ki varsın, iyi ki böyle bir oyun. Bunu da aldım ben yine hediyelerinden. Yeni geldi bu da. <laughs> Nasıl ses çıkardı. Bu da çanta. Bu takım da çanta. Yanında da birkaç bir kulaklık bir şey geliyor, bilmiyorum. Kulaklık falan gelmiyor ama bir şeyler geliyor işte. Tac maç falan bir şey geliyor. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Burada yine kıyafetlerim var. Kıyafet odası diyebilirsiniz. Böyle çantalarım var. Burada makyaj oda, makyaj masam var. Buraya daha makyaj şeyleri kuracağım. Şunları çöpe atalım. Evimin dağınık olmasını istemem. Tamam. Bunu da atalım. Tamam. O zaman Queen'lerim videomuz ve ev turumuz ve Toca Boca'mın doğum gününü kutladık. Hem ev turu yaptık. Çok güzel bir video oldu. O zaman videomuz bu kadar. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.